Pis, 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 pis. Anne de burada oynuyor. Tontiş. Anne kediyle o yavru başladı. Diğer yavrular da çekiniyor. Gideyim yersiniz ballar. Hadi gel. Balım benim balım. <laughs> Hadi gidiyorum hadi. Rahat rahat yesinler. Tontiş yesin bakayım. Afiyet olsun balıma benim. Ta karşıya geçtim, buradan bana bakıyor. <laughs> Gördüm seni, gördüm. Ha orada orada. Kıyamam, annesin galiba. Mama koyacağım gel. Annecik otların arasından bana bakıyordu. <laughs> Afiyet olsun balım benim. Çekinecek bir şey yok. İnşaatlar hep kapatıyor. Bir üzülüyorum ki 3-5 üzüm kalmış. Araziler doluyor. Bir tane yüksek bina yap. Bir şey olmasın ya. Bak kedi nasıl rahat şurada geziyor. Buraya da dikerler bu gidişle.